Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.
Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün mutfağımda benim çok sevdiğim, sizlerin Instagram'dan ve YouTube'dan o ses tonunu tanıdığınız, çok sevdiğiniz hamurların e, annesi diyorum ben ona, <laughs> baklavaların annesi Bera Tatlı Dünyası Instagram hesabı ve YouTube sayfası.
YouTube aynen, evet.
Ama gerçekteki adı Emine Demirci aramızda.
Evet.
Emineciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Yani gerçekten seni gördüğüme o kadar mutlu oluyorum ki, ama bazen de böyle gördüğüme de hani diyorum ki yine Bera geldi, yandık ya, yine yiyeceğiz yiyeceğiz falan diyorum ama Allah'tan zayıfım artık, hiç önemi yok yani.
Ben çok kötüyüm.
Aa, estağfurullah, hiç kötü değilsin, tam tersine böyle yemekten anlayan biliyorsun, ben de kiloluydum daha önce.
<laughs> Hmm. <chuckles>
Eskiden şefler, rahmetli Ümit Usta vardı bilirsin. Allah nurlar içinde yatırsın. Ümit Usta'nın sevgili eşine de selamımızı söyleyelim bu arada. Yıldız ablacığıma sana da selamlar olsun. Ümit Usta da böyle ne güzel yerdi yerdi yerdi. Güzel de ekrana çıkardı. O tonton haliyle yemek yapardı.
Ama hep kilolu olmaları gerekirdi diye sanki şey vardı yani.
Ya eskiden öyleydi.
Bir asalet diyor böyle hani yemek yapanların böyle kilolu.
Tabii mesela ben o, o asaletten faydalanmış biriyim yani.
<chuckles> Ne güzel.
<laughs> Biliyor musun? Ben bir dönem böyle kiloluydum.
Evet.
E, o yüzden e, bir dönem değil, hayatımın büyük bir kısmı diyelim aslında. Hani kendimle de böyle güzel konuşmayı seviyorum. E, kendimle de dalga geçmeyi de seven biriyim bu arada. O yüzden seviyorum ya ben yani yemek yemeyi de seviyorum. E, kilo da güzel bir şey. Kilo ben seviyorum yani. Herkes için evet, sağlık çok önemli ama
Kilo evet. Kilo, kiloyu sevmiyoruz ama yemek yemeyi seviyoruz ve çok büyük bir keyif. <chuckles> Ben de çok çok keyif alarak seviyorum.
çok güzel bir keyif.
<chuckles>
Aynen öyle. Ben de öyle. Bu arada e, sevgili Emine, benim annem bile seni takip ediyor. Yani şu an e, Orkide Yağları'nın sayfasında da birçok takipçimiz, izleyicimiz de seni takip eden, seni çok seven insanlar var. Maşallah nasıl bu noktalara geldin, ne yaptın vallahi bilmiyorum ama bayağı bir güzel yani.
Teşekkür ederim.
Bayağı güzel. Gerçekten yaptığın lezzetler çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir de çok değişik şeyler yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Nereden aklına geliyor?
Yani şöyle aslında hani böyle sayfa açayım, işte paylaşımlar yapayım, videolar çekeyim, e, hobi olarak genelde şimdi biraz daha günümüzün şeyleri şeydir yani daha hobi sayfaları olarak bir şeyler yapıyor herkes.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama mesela ben e, biliyorsunuz biraz sıkıntılı bir e, zor bir dönemlerimiz geçti.
Hı hı.
E, ben mesela yıllarca e, bu işi yaparak e, evimi geçindirdim.
Hı hı. Canım benim.
Eee, sonrasında hani eee, mesela bana şey diyorlar, şunu nasıl yapıyorsunuz, bu kadar hızlı nasıl yapıyorsunuz? O kadar çok iş yapıyorsunuz ki. Mesela şöyle, eee, baklavada Yani tabii ki bir Antepliler gibi, bir büyük baklava ustaları gibi değiliz.
Hı Hı hı.
Biz ev hanımlarına, mesela ben kendi adıma söyleyeyim, kanalımda ev hanımlarına, eee, evde nasıl kolay yapılabiliri anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben çok büyük bir ustayım asla demiyorum, haddime de değildir yani.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Ama ben, eee, bildiklerimi insanlara nasıl anlatabilirim, ev ortamında bunu nasıl yapabilirsiniz onu gösteriyorum. Mesela o kadar çok, mesela diyelim şöyle, otuz tepsi sipariş geliyor bana. Kızımla beraber yapıyorum, hazırlıyorum. Ne yapıyorum o zaman? Bunu nasıl kolay yapabilirim? Şimdi zora, şunu, şunu çok seviyorum, şu lafı. Zora girmediğiniz zaman çözüm yolu bulamazsınız.
Çok doğru.
Yani ne kadar Evet, konfor alanında hiç kimse çok üretemez.
Allah o zaman zaten yardım ediyor hepimize. Hı hı. Evet.
Zora girdiğiniz zaman çözüm yolları bulabiliyorsunuz. O kadar zora giriyordum ki deliriyorum, kırk tepsi sipariş. Para kazanmam lazım, evi geçindirmem lazım. Ne yapmam lazım? Bu sefer şey, eee, nasıl bunu kolay yapabilirim'e giriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu, bu Instagram'da da hani baklava, eee, şeyi olarak ben girdim yani hani baklavaya.
Maşallah ya, baklava zaten milyonlar izlendi o, herhalde o videolar.
Evet, hamurları evet çok çok izleniyor.
Hı hı.
Hakikaten baklava videolarım çok izleniyor ve E, açalım.
Bir gün o zaman baklava da açalım mı? Vallahi açalım ama ama bir de şey çok istiyorum senden, böyle davet, böyle acil kalabalık aileler için e, nasıl yemekler yapabiliriz?
<chuckles> En sevdiğim şey. Evet.
Başka bir videoda onu mutlaka gösteriyor olalım, böyle büyük tepsi yemeklerinden yapalım istiyorum.
Yapalım, aynen. Tamam. Ben böyle şey oluyor, ııı, nasıl diyeyim? Böyle, eee, mesela hamuru yoğuruyorum, ben bunları nasıl yetiştirebilirim? Nişastalayıp bekletmeyi buldum. Hani bir şeyleri buluyorsunuz.
Hmm, bak işte.
Hani bir yerden öğrenmiyorsunuz. Zora giriyorsunuz ya.
Hı hı.
Mesela hamurlarımı açtım, minik minik nişastalayarak onları buzdolabında bekletmeye şey yaptım.
Pratikleşiyorsun aslında.
A, bir baktım ertesi gün uçuyor hamur. A, dedim ki bak bu, bu buluş.
Bak bak bak. Buluş işte böylece yapa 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 aslında kendini geliştiriyorsun.
<chuckles> Bu şey. Aynen. Zora girdikçe kendinizi geliştiriyorsunuz. Yani hani bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Eğitim almak çok güzel bir şey. Öğrenmek çok güzel bir şey ama siz kendinizden bir şey katıp onu pratikleştirmediğiniz sürece yani, yani aynen.
Tabii. Ne yazık ki bir işe yaramıyor. Çok haklısın. Bugün de işte o yüzden çok pratik, böyle dedin ya, evde kolayca evinizde hemen sadece beş patatesiniz olsun.
Çok, çok. Evet.
Bir tane kırmızı soğanınız olsun. Yani beş patatese iki kırmızı soğan aslında daha iyi olur.
Evet. <chuckles> O arzuya göre.
Ee, şöyle dört patatese bir kırmızı soğan olsun, değil mi? Tuz, karabiber, pul biberiniz olsun. Harika bir lezzet hazırlayacağım şimdi bize.
Sıcak patates yapacağız. Aslında, eee, hepimizin bildiği bir lezzete yakın ama çok daha farklı bir lezzet o- ortaya çıkaracağız.
Hı hı. Evet.
Çok da kolay, yapımı da kolay.
Evet, o yüzden tencerede tutuyoruz patatesleri. Şimdi biz hemen alıyoruz patateslerimizi, çıkarıp hemen doğrama işlemine geçiyoruz. Ve sonra soğanlarımıza, böyle soğanları da güzel bir şekilde başlayalım.
Başlayalım. Evet.
Hadi.
Evet sevgili Emineciğim, ne yaptık şimdi? Patateslerimizi doğradık.
Patateslerimizi kalınca doğradık. Hani çok inceltmiyoruz onları.
Hı hı. Evet.
Kalınca doğradıktan sonra evet tarifim aynen kırmızı soğanlarımızı da bu şekilde.
Kırmızı soğan. Hı, ince ince doğruyoruz.
Evet.
Harikasın.
Yani beyaz soğanla da yapılabilir.
Hı hı.
Çok rahatlıkla yapılabilir ama kırmızı soğan hani renk için, lezzet için çok güzel.
Hı hı. Çocuklarınla mutfağa giriyor musun, kızlarınla?
Çok. Çocuklarımla eee, seviyorum. Hani büyük kızım daha eee, meraklı.
Hı hı. Hı hı.
Eee, küçüğü de yetenekli fakat çok sevmiyor mutfağa girmeyi ama eee,
Yemeği seviyor mu?
seviyor.
Ah, İşte kimisi zaten yapmayı sever, kimisi yemeği.
<chuckles> Evet.
Bence büyük kız da yemeği sevmiyordur diye Beyza diye düşünüyorum.
Sevmiyor, aynen.
Değil mi? O da yapmayı seviyor işte.
<chuckles> Yapmayı seviyor.
Ya arada falan. Sen hangisini seviyorsun? Hem yemeği hem yapmayı mı?
İkisini, ikisini.
Ben de vallahi hem yemeği hem yapmayı seviyorum gerçekten.
<chuckles>
İkisi de benim için ayrı oluyor.
Şurasını kullanmayacağım.
Tamam. Evet. Şimdi soğanlarımızı da doğruyoruz. Bu arada patateslerimiz sıcak olması çok önemli. Çünkü isminde de söylediğimiz gibi sıcak patates, malzeme listemizi ekranlarda görüyorsunuz. Bu güzel sıcak patates salatası mı diyelim buna? Sıcak patates diyoruz.
Yani evet. Şöyle.
Ee, na-, neyle yapıyoruz? Orkide Riviera zeytinyağı ile yapıyoruz.
Evet, zeytinyağlı yapacağız.
Evet. Ve Riviera'da yapacağız. Çok lezzetli olacak. Hem böyle hafif böyle güzel bir tat vermiş olacak Riviera'da bize. Arzu ederseniz eğer evinizde Riviera'nız yoksa şöyle Orkide'nin gördüğünüz gibi zeytin dalından natürel sızma dengeli lezzetimiz var. Bununla da yapabilirsiniz. Eğer daha fazla ben zeytinyağı tadı almak istiyorum derseniz yoğun lezzeti kullanabilirsiniz. Bu da yine tercih tamamen size ait ama ben, e, bu tarz salatalarda özellikle ya dengeli lezzeti kullanmayı tavsiye ediyorum ya da Riviera'yı kullanmayı tavsiye ediyorum diyebilirim size.
Aynen.
Yoğun lezzeti eğer sevmiyorsanız şayet. Evet.
Eee, şimdi bu ııı, salatanın soğanını beyaz soğanla da yapılabilir.
Hı hı.
Eee, sadece renk olarak çok eee, görünmez.
Hı hı. Hmm. Soğanı tuzluyoruz ve yoğuracağız herhalde, değil mi?
Birazcık. Ya çok fazla değil. Çok fazla öldürmeyeceğiz.
Hı hı. Ee, neden yaptığımızı biliyor muyuz bunu? Neden yapıyoruz mesela soğana genelde bu işlemi?
Eee, biraz eee, yumuşatmak için ve acılığı çıksın diye.
Heh.
Doğru mu biliyorum?
Aslında evet, doğru biliyorsun.
<chuckles>
Aynen öyle. Ee, bir soğanı yoğurmanın en önemli yöntemlerinden bir tanesi, biliyorsunuz soğanın içerisinde asit var ve o asit eğer soğanı o şekilde yediğiniz zaman midenizde asitik oranını yükseltebilir ve bazen dersiniz ya midem yandı, gibi şeyler kullanırız aramızda, halk arasında da deyimler kullanırız. O yüzden soğanı ne kadar çok böyle güzel yoğurursanız aslında onun, e, kebap da yeseniz, ne yerseniz yiyin midenizi çok yormayacağını görüyor olacaksınız. O yüzden yoğurmakta yarar var. Hem de suyunu içine hapsettirmiş oluyorsunuz. Bu da ufak bir püf noktası olsun.
Evet. Ee, bayağı acıymış ama.
Bayağı acıymış.
Aa, çok duygulandım.
Ağlattırıyorsun.
<laughs> Çok duygulandırdı.
Ee, bunun için biliyor musun ne yaptığını? Yaptığın böyle şeyler var mı soğandan etkilenmemek için?
Ee, yani su- suya yakın, hani mesela soyduktan sonra suya koyuyorum ben biraz.
Hı hı. Hı hı.
Hani suyun altında açıyorum.
Başka var mı?
Ya a- acıyor, acıyor gözümüz, hiç sıkıntı olmuyor.
Bir bakıyorum şimdi. Acıyor değil mi gözümüz?
Ee,
Mesela, mesela ben sana bir, e, öneride bulunacağım ama bakıyorum şimdi ne var diye.
tabii ki.
Hemen şuradan böyle bir şey alacağım. Evet sevgili Emine, benim de bir yöntemim var. E, bu güzel soğan, eğer gözünüzün yanmasını istemiyorsanız şayet doğrama işlemi yaparken şöyle çöp şiş ya da işte kürdan varsa kürdan ya da bir tahta parçası gibi böyle ağzınızın şöyle dişlerinizin arasına koyuyorsunuz.
Ciddi mi?
Bu şekilde doğradığında o zaman göreceksin hiçbir şekilde yanma işlemi olmuyor.
Aa, ay evet.
Neden peki? Peki niye böyle bir şey var?
Neden? E, Bence.
Neden böyle bir mantık var? Herkes bunu yazıyor her yerde, diyorlar ki çöp şiş işte koy kürdan koy filan. Evet, bunun da tek bir sebep var. Şimdi, e, nefes alırken aslında biliyorsun ki biz nefeslerimizi burun, sinüs böyle alıyoruz ya. Ben bunu uzmanlara sordum. Ya neden oluyor? Yani neden soğan o zaman yakmıyor ve gözünüzden yaş gelmiyor? Tek bir nedeni var. Mesela benim gözümden yaş gelmemesinin bir sebebi var şu an. Dikkat ettin mi? Mesela senin gözünden yaş geldi, benden gelmedi.
Evet, evet.
Bana hiç dokunmadı.
Neden?
Çünkü ben konuşuyordum o sırada. Yani nefes alıp veriyordum. Şimdi hem burundan hem ağızdan ve ben soğan doğranırken ya da kendim soğan doğrarken genelde nefes almamı değiştiriyorum.
Ha,
Bunu öğrendikten sonra kürdan yoksa yanımda.
bak ben de. Ben de öğrenmiş oldum, bilmiyorum.
Evet. Şimdi sen nasıl doğradın soğanı?
<laughs>
Şu an ağzını kapattın ve soğanı doğradın. Çünkü konuşmadın o sıra. Ben hep konuştuğum için hiç etkilenmedim. Ben sürekli olarak ya da en güzel şey ne biliyor musun? Soğan doğrarken şarkı söyleyelim hanımlar biz. <laughs> Vallahi bak, hem ağzın açık hem burundan nefes alıyorsun.
Aa, çok
Böylece.
ben de onu bilmiyordum o bilgiyi.
Tabii.
İyi ki de öğrenmişim.
Evet. Ne demek?
Teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım ne yapıyoruz?
Yapalım mı salatamızı?
Yapalım.
Şimdi doğramış olduğumuz soğanlarımızı
Evet.
şöyle üzerine,
Patateslerin sıcak olması önemli bir detay.
önemli aynen. İsterseniz bir e, karıştıralım. Sonra bunu sonra bakalım aynen.
Tamam, soğana sonra bakarız değil mi? Ee, bunları da aynı şekilde eğer mesela bizim burada çok sevdiğimiz Eren arkadaşımız var. O biraz daha soğanlı seviyor. Onu olmadı soğanları birazcık daha koyarak.
Hı hı. Yok yok. Şöyle yapalım.
İstersen koyacağım mı hepsini? Heh, aa, süper.
Hepsini koyalım o zaman.
Koy bakalım.
Problem değil.
Tamam.
Evet.
Ben böyle bir şey yaparken hepsini aynı anda koymuyorum. Hani duruma göre bakıyorum, ek, ilave edebiliyorum falan.
Tabii tabii farkındayım, farkındayım. Hep dikkat ediyorsun.
Evet. Şimdi e, koyduk. Dediğimiz gibi çok basit, kolay bir salata zaten.
Evet.
Şimdi tuzumuz var, kırmızı pul biberimiz ve karabiberimiz var.
Evet.
Tuzumuzu ilave edelim.
Evet.
Patates çok tuz çeker.
Hı.
Biraz böyle tuzlu tuzlu olsun.
Patatesi haşlarken tuz koyar mısın?
Yok. Yani e, koymalı mıyız şefim?
Şöyle, şunu söylemek istedim sana. Mesela patatesinizin eğer e, baktınız böyle hafif filizlenmeler varsa, onu da hemen püf noktası, o yüzden sordum sana bu soruyu.
Hı hı.
Eğer filizlenme varsa evinizde hani böyle kalıyor ya patatesler bazen. E, eğer öyle bir patatesse şayet kalıp, kabuklarını kalın soymak zorunda kalırsınız.
Evet.
Kalın soyduğunuz zaman da e, birazcık daha fazla tuz çeker. Çünkü orta bölümü patatesin her zaman daha yumuşaktır.
Evet.
Dış kabuk olan kısmı daha serttir. O nedenle o yumuşak olan, e, sert olan kısmını birazcık daha kolay yumuşatmak için patateste tuz koymanızı haşlarken öyle dönemlerde tavsiye ediyorum ben her zaman. Evet.
Evet, şimdi baharatlarını koyduk, soğanımızı koyduk. Dediğimiz gibi zaten oldukça az bir malzemesi var.
Hı hı.
Şimdi yağımızı açıyoruz.
Evet. Orkide Riviera zeytinyağı kullanıyoruz. Evet, tamam. Şimdi o zaman Orkide Riviera zeytinyağımızı da koymuş olduk salatamıza ve harika bir bakalım sıcak patates çıkıyor. Bakalım nasıl sıcak patates salatası. Gerçekten de değişik. Limon kullanmadık.
Limon yok. Evet, bunun özelliği limon yok.
Evet.
Ama arzu edersek mesela elinizde varsa, evimizde varsa çok hafif bir dereotu atılabilir içerisine.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, fazla değil ama. Şimdi limonsuz olduğu için hani limonsuz salata mı olur <laughs> diye, diye e, düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
E, ama gerçekten farklı bir salata. Kolay, farklı, aynen.
Güzel bir salata olacak o zaman. Evet sevgili Emineciğim, o zaman bugünkü tarifimiz de böylece bitmiş oldu.
Evet, bu kadar.
Bu sefer bize kolay bir tarifle geldin ama bir dahakine kolay bir tarif asla kabul etmiyoruz senden. Çünkü e, Emine Demirci'yi yakalamışken o güzel böyle tepsi yemeklerini, baklavaları yaptırmadan asla bırakmayacağım.
Yapalım. Yapalım inşallah.
E, çok lezzetli olacak değil mi?
Çok. Yani bakabiliriz tadına.
Ben şimdi o zaman o zaman hemen e, kaşığın var mı, bir tadına bakalım mı?
Var, var, var.
Ver bakalım hadi. Sen de al, ben de alayım. Böyle bir tadına bakalım, minnacık bir şey.
Ay ben çok severim vallahi patatesli.
Ben de çok severim.
Yemek yemeyi seven iki <laughs>
Müsaadenizle izin verirseniz hemen. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Bir şey söyleyeceğim.
hepsini yiyebilirim.
Hepsini yiyebiliriz.
<laughs>
Gerçekten öyle bir durum. Bu güzel yağında lezzeti çok güzel olmuş. Bu arada beyaz soğanla yapabiliriz dedin ama siz yine kırmızı soğanla yapın. Benim size tavsiyem, çünkü kırmızı soğanla başka bir tat olmuş.
Aynen. Hem görüntü olarak hem şey dediğim gibi böyle e, dereotu falan da serpilebilir üzerine.
Hı hı.
Biraz daha şey olabilir ama limon yok.
Evet, kırmızı soğan var, sevgi var, huzur var, mutluluk var, hoşgörü var. Hepsi var. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek sevgili Emine Demirci ile birlikte esen kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.